Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Her gün değişik değişik konuk alıyoruz. Şu anda yanımızda yaşlı bir çınarımız, amcamız var. Bir hoş geldin diyelim. Bakalım kimdir, nereler anlatacağı güzel mesajları var. Evet Hacım, hoş geldin, safalar getirdin.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Evet, şöyle, şöyle ellerinizle öpelim. Evet, giriyor. Şu anda yayındasın Hacım. Miraç T V'desin. Dünyanın yerinde izleniyorsun. Miraç T V yayınları izliyorsun değil mi? Şöyle şöyle delikanlı adam.
Tabii tabii.
Ya bu değneği istersen şöyle bırakalım. Evet Hacım. Ee, bir tanıyalım sizi, e, isim soy isim alalım. Şöyle kamerada.
İsim mi?
Evet.
İsim Ali Osman Üsküdar.
Ali Osman, Osman Üsküdar e, amcamız yaş kaç?
Yaş seksen ikiye bastık işte şimdi.
Maşallah, Allah uzun gün hayırlı ömürler versin. E, pekala e, memleket?
Sağ ol. Memleket Amasya efendim.
Neresi?
Taşova'nın Belevi köyü.
Taşova. Evet.
Evet.
Ali Osman Üsküdar.
Üsküdar.
Ali Osman amca yaş seksen iki. Allah sağlık uzun hayırlı ömürler versin. Ali Osman amcamız ne işle uğraştı bu yaşa kadar?
Efendim şimdi ben şu anda hiçbir işle uğraşmıyorum.
Yok yok, gençlik yıllarında.
Gençliğimde tütünle, pancarla uğraşıyorduk.
O şekil uğraştı.
Şimdi hiçbir şeye elim varmıyor.
Evet.
Yaşımı aldım.
Ee,
Onun için ee,
geziyorsun, dolaşıyorsun.
bir oğlan var, çalışıyor bir arazide.
Evet.
Ben çalış ben çalışmıyorum. Onun gözlerine bakıyorum.
Öyle değil mi? Pekala e, Ali Osman amca. E, gençlik yıllarında ne iş? Ha, pancarcılık şu falan.
Evet öyleydi.
Ha, evet. Emeklilik var mı? Sizin zamanınızda pek öyle bir şey yoktu ama.
Emekli efendim. Şimdi bir ikinci basamaktan ayrıldım. Bir emekli var.
Yani şu an emekli maaşı alıyorsun. İyi iyi maşallah, güzel.
Beş on kuruş alıyorum.
Yani bazılarının hiç yok da yani eskiden sigortayla ilgili pek e, şey yoktu, önemsemiyordular.
Evet, evet, evet.
Şimdi mecburu.
Yoktu. Şeyden, çiftçilikten yani.
Ha, olsun olsun, güzel. Bir kere hanım sağ mı dayı?
Çiftçilikten. Hanım üç bastondan geldi efendi.
Yani sağ yani değil mi? Sağ. Allah sağlık versin.
Sağda üç bastondan.
Allah uzun hayırlı ömürler versin. Kaç çocuk vardı? Hacım?
Efendim?
Kaç çocuk var?
Çocuk, benim kendimin dört çocuğum vardı. İkisi kız, ikisi oğlan.
Allah bahtlarını açık etsin.
Oğlanlar birisi bir hata işledi. O içeride, mahpusta.
Allah kolaylık versin. Olur hacım, her şey olur. İnsanın başına her şey geçiyor. Hiç kimse bilerek bir hata yapmış e, olmaz.
Tabii.
E, ailesi de e, kurtarır. E, e, Allah e, sevdiklerine bağışlasın dedim. Hacım çay, burada güzel çayımız var.
Amin. Cümlesini.
Çayımızı iç bakalım. E, değerli izleyiciler. Evet. Çay çay. Daha bunu tutayım. Çayını soğutma. Çayını, çayını iç. İç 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 iç.
Olsun, fark, fark etmez efendim.
İç ben tutayım. İç. Afiyet olsun. Değerli izleyiciler, hacımızın çayı gelmişti. Çayını içsin. Biz yaşlarımızı Her zaman severiz. Yaşlarımıza hürmet e, göstermemiz gerekiyor. E, onlar çünkü bizler için değerlidir. E, yaşlıya, büyüğüne karşı saygı, küçüğüne karşı sevgi göstermeyen saygı sevgi değil mi Hacı?
Efendim?
Büyüğüne, küçüğüne karşı saygı sevgi göstermeyenden bir şey olmaz.
Muhakkak tabii, muhakkak.
Evet. Evet Hacım, e, afiyet olsun, afiyet olsun.
Kesene bereket efendim.
Hacım, e, Hacım e, pekala.
Tabağı da yana bıraktık.
Hanımla senin zamanında evlilikler nasıldı? Sevdalık mı yaptınız yoksa görücü usulü mü kaçırma mı oldu yani? Sizin zamanınızda.
Yok efendim, hay, hayırlısıyla e, istediğini.
Hayır, sev, sevdalık yapmadınız değil mi?
Ne yapacaksın <laughs> efendim?
Şimdi hep sevdalık yapıyorlar değil mi?
Benim anam babam yoktu zaten, bana e, kız kaçar mı efendim?
Evet.
<laughs>
<laughs> Kaçar kaçar olsun olsun. Allah'a şükür yuvanı e, kurdun. Hacım ayakta tutuyoruz seni ama bir rahatsızlığın yok değil mi?
Benim mi?
He. D, D, D N A al koyduk kenara ama ben delikanlı duruyorsun.
Efendim ben, benim e, rahatsızlığım efendi, ben esas sekiz senelik hastayım ama ne yapacaksın?
Hı. Olsun. Allah sağlık versin.
Ee, öyle.
Pekala hacım, fazla da tutmayalım siz de. Sizin zamanınızda böyle geriye gittiğin zaman seksen üç yaşı iki mi? Yaş seksen iki e, böyle çocukluk zamanına döndüğün zaman o zamanki yoklukla ilgili ne gibi yokluklar çektiniz?
Evet, iki.
Şimdiki gençler bilmiyor.
Efendim ben yokluk çok çektim.
Evet.
Anam babam yoktu. Ben Ahmet'in, efendim belki bilirsiniz, Ahmet'in öküzünü yaylaya götürürdüm. İşte e, adam ekin biçmeye gider, onun peşinde e, bağ bağlardım derken böylelikle meydana geldim.
Öyle değil mi? Çok yokluklar çektin.
Çok zahmet çektim, çok çok çok.
Peki anne baba e, yoktu da erken mi öldüler, vefat ettiler yoksa yani siz görmediniz mi? Nasıl oldu onu?
Ben, babam ölünce ben hiç dünyada yokmuşum.
Hmm, evet baban. O.
Annemi de ben ben evliyim dedim ama ben, benim e,
Yetim büyüdün değil mi? Yetim.
yanımızda bir tekke köyü vardı. Oraya kocaya vermişler.
Hmm.
E baba da bana hiç şöyle yarım metre desen üzerime giymeye bir şey almamış, vermemiş derken böyle böyle meydana gelmişik.
Yani bayağı bir zorluk.
Yani çok yokluk çektim, çok.
Allah başa vermesin de zor bir olay ama Hazim gerçekten e, Allah'a da şükür olsun gene yuvanı kurdun, evlendin. E, ne güzel inancını güzel yaşıyorsunuz.
Tabii tabii tabii.
Allah size sağlık versin. Sizin şahsınız pekala e, başka kardeşin yok değil mi? Kardeşin, abla.
Başka kardeşim yok.
Aynı, aynı e, babadan yani.
Yok. Ana babadan bir tek benim, evet.
Bir tek siz, sizdi. Tek sizdiniz. Babanızın erken ölümü. Baban kazayla mı öldü yoksa e, onu sordun mu ya?
Yok işte,
Ece.
e, e, babam ölmüş, ben e, hatta şu, <laughs> beni konuşturacağınız komşunun birisi demiş ki babama, Ali Osman demiş, senin karı da hamile, benim karı da hamile.
Yok. Evet.
Birisi kızı, biri oğlan olursa birbirimize vermiyor demiş. O Ali Osman'a oğlu, tabii tabii.